Merhaba. Bugünkü konumuza hoş geldiniz. Elimizdeki astrolojik yorumlara bakıyoruz da özellikle sizin için, yani balık burçları için enteresan şeyler söylüyor. Para konusunda önemli bir eşikte olabileceğinizi işaret ediyor bu metinler.
Evet.
Sanki o yıllardır süregelen maddi zorluklar, hani Satürn'ün getirdiği o yükler falan, artık hafifliyor gibi.
Aynen.
Yorumlarda devran döndü gibi iddialı bir ifade bile var.
Oldukça güçlü bir söylem, evet.
Şimdi de Jüpiter'le birlikte bir şans, bir bolluk dönemi kapıda deniyor. Bizim de amacımız bu potansiyel değişimin sizin için ne anlama gelebileceğini bu yorumlar ışığında biraz deşmek.
O disipline edici, biraz da zorlayıcı etkisi azalırken, Jüpiter'in yani şans ve büyüme gezegeninin daha cömert yüzü kendini gösteriyor gibi.
Bakalım bu finansal rahatlama vaadini nasıl detaylandırmışlar?
Evet, detaylar gerçekten ilginç. Mesela şey diyorlar, unutulmuş bir yerden, hani eski bir dava olabilir, belki bir miras işi, toplu bir para gelebilirmiş.
Vay, bu oldukça spesifik.
Ya da daha tahmin edilebilir şeyler de var tabii. İş yerinde o beklenen terfi, zam onayı falan.
Klasik Jüpiter etkileri diyelim. Kariyerde ilerleme.
Ama beni en çok şaşırtan, hatta heyecanlandıran kısım o sanatsal, yaratıcı yönler var ya.
Evet, işte şiirleriniz, resimleriniz, belki ne bileyim yazdığınız bir blog, hatta belki bu tür astroloji yorumları bile.
Ciddi misin?
Bunların bir kazanç kapısına dönüşebileceğinden bahsediliyor. Tam da o içinizdeki, hani belki de çok öne çıkarmadığınız yetenekleri paraya çevirme zamanı olabilir diyorlar.
Bu harika bir detay ve burada özellikle sezgilere yapılan vurgu çok enteresan, değil mi?
Evet, ona ben de dikkat ettim.
Yani metinler diyor ki, finansal kararlar alırken içgüdülerinize güvenin, mantığınızın böyle ama dediği, biraz tereddüt ettiği noktalarda kalbinizin sesini dinleyin.
Hatta rüyaların bile finansal ipuçları verebileceği söyleniyor. Bu biraz daha mistik bir alan tabii.
Aynen öyle. Bu tam da balık burcunun o bilinen sezgisel doğasına bir gönderme gibi. Yani sadece rakamlar, mantık değil, içsel pusulanızda çok önemli bir rehber olabilir deniyor. Finansal tavsiyeler için alışılmışın biraz dışında bir yaklaşım bu.
Kesinlikle. Bir de işin sanki böyle karmik bir tarafı var gibi anlatılmış.
Nasıl yani?
Hani geçmişte yaptığınız iyilikler, birine belki farkında olmadan ettiğiniz bir yardım.
Evet.
Bunun karşılığının hiç beklenmedik bir anda maddi bir geri dönüş olarak size ulaşabileceği söyleniyor. Ya da size olan eski bir borcun ödenmesi gibi daha somut şeyler de var. Sanki iyilik yap denize at durumu finansal olarak da işliyor gibi bir hava var.
İlginç bir bakış açısı, evrensel bir denge gibi.
Fakat tam da bu noktada çok ama çok önemli bir uyarı da var kaynaklarda.
Ha evet, o kısım önemliydi. Gelen parayla ilgiliydi sanırım.
Aynen öyle. O balık burcuna atfedilen hani bazen sınırsız olabilen cömertliğe, yardımseverliğe dikkat çekiyorlar. Yani para geldiği gibi hemen etrafa dağıtmamak lazım diyorlar. Öncelik çok net, kendi borçlarınızı kapatmak, birikim yapmak, geleceği biraz daha güvence altına almak.
Anladım.
Hatta şöyle bir benzetme kullanılmış, çok da yerinde bence. Kendi tekneniz su alırken başkasının gemisini kurtaramazsınız.
Çok doğru bir benzetme. Önce kendimizi sağlama almalıyız yani.
Kesinlikle. Önce kendi finansal durumunuzu sağlamlaştırmanız gerektiği çok açık ifade edilmiş. Bu konuda netler.
Anlıyorum. Yani gelen bereketi evet kucaklamak lazım ama onu akıllıca yönetmek de bu dönemin bir parçası, belki de sınavı.
Tam olarak öyle.
Ve galiba bütün bunlar en sonunda o çok konuşulan finansal özgürleşmeye bağlanıyor. Paranın getirdiği o kısıtlamalardan kurtulup gerçekten hayalini kurduğumuz şeylerin peşinden gitme meselesi.
Evet.
Kaynaklara göre artık o param yok bahanesi pek geçerli olmayabilir diyorlar.
Mazeretler ortadan kalkıyor gibi.
Belki de hep ertelenen o yurt dışı seyahati için ya da almak istediğiniz o eğitim, belki küçük bir iş kurma fikri, şimdi tam zamanı olabilir mi?
İşte bu yorumların işaret ettiği potansiyel bu. Finansal olarak bir nefes alma alanı ve yeni başlangıçlar için bir fırsat penceresi aralanıyor gibi. Önemli olan bu potansiyeli görmek, gelen fırsatları akıllıca kullanmak ve belki de en önemlisi parayı bir amaç olmaktan çıkarıp hayallere ulaşmak için bir araca dönüştürebilmek.
Çok güzel özetledin. O zaman toparlarsak, elimizdeki bu astrolojik analizler sizin için, yani sevgili balık burçları için finansal anlamda bir rahatlama ve fırsat döneminin başladığını müjdeliyor gibi.
Evet, ana mesaj bu.
Zorlukların geride kalıp bereketin ve yeni kapıların açıldığı bir dönem, bu yeni enerjiyi kabul etmek ve bilgece yönlendirmek gerekiyor anlaşılan.
Kesinlikle. Ve bu yorumların ışığında belki de şu soruyu sormak lazım kendimize. Eğer bu finansal rahatlama ve fırsat dönemi sizin için gerçekten başlıyorsa, hayalini kurduğunuz, belki uzun zamandır ertelediğiniz o ilk somut adım ne olurdu?
Güzel soru.
İşte bunun üzerine düşünmek, bu dönemin getirebileceği potansiyeli anlamak adına iyi bir başlangıç noktası olabilir.